Peaky Blinders'ın baş karakteri Thomas Shelby, dizinin içinde birçok kez akılda kalıcı sözler söylemiştir. Bu tür sahnelere sosyal medyalarda çeşitli editler yapılmıştır. Bu videoda en iyi on Thomas Shelby sözünü listeledim ve sizlere sunacağım. İyi seyirler. Bu sahnede Tommy kız kardeşi Ada ile konuşurken o ikonik sözü söylüyor.
You can change what you do, but you can't change what you want.
Bu sahnede Thomas Shelby askerlik arkadaşına yayılan haberlerle alakalı bir gerçeği söylüyor.
Is it true? No. But lies travel faster than the truth.
Burada Thomas onu sinirlendirmeye çalışan müfettiş Campbell'a oldukça güzel bir cevap veriyor.
Shouldn't you be busy?
When you plan something well, there's no need to rush. I am just an extreme example of what a working man can achieve.
Şimdiki sahnede Thomas Shelby fikirlerini yanlış bulan Arthur'a haddini bildiriyor.
That's what I do. I think. So that you don't have to.
Burada ise Tommy atını neden öldürdüğünü Grace'e söylüyor.
He looked at me the wrong way. It's not a good idea to look at Tommy Shelby the wrong way.
İşte karşınızda bir sürü edit yapılan o ikonik sahnelerden biri.
Roy! No fighting. No fucking fighting. No fighting. No fucking fighting! Good.
Evet, buradaysa Thomas Shelby kendisini Oswald Mosley ile birlikte komplo kuran doktora unutamayacağı bir ders veriyor.
I'm guessing you people all decided that the only person who could ever kill Thomas Shelby is Thomas Shelby himself.
İkinci sıradaki sahnemiz ise yine bir sürü edit yapılmış ve Tommy'nin çok duygusallaştığı bu sahnedir.
Oh, and there's a woman. A woman who I love. And I got close. Nearly got fucking everything!
Evet, geldik birinci sıraya. Bu sahneye ben de edit yaptım ve yaptığım edit yüz bine yakın izlendi. Gerçekten mükemmel bir sahne. Gelin birlikte izleyelim.
When my mother died at the hands of your ambition, you didn't learn your limitations.
I have no limitations.
Daha fazla Peaky Blinders ve Thomas Shelby içeriği görmek için kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Gelecek videoya kadar görüşürüz.